Ve siz kendinizi işe vermekle hayata karşı ona olan sevginizi belirtiyorsunuz. Hayatı iş yaparak, iş başararak sevmekse hayatın en gizli sırlarına aşina olmak demektir. Size hayatın karanlık olduğu da söylenmiştir. Siz de bir takım bezginlikler içinde bezgin kimselerin söylediklerini tekrarlıyorsunuz. Ben size diyorum ki hayat hakikaten karanlıktır. Hızdan mahrum olursa ve her hız kördür. Bilgiyle aydınlanmazsa ve her bilgi boştur. Çalışma ile verimlileşmezse ve her çalışma kısırdır. Sevgiyle bereketlenmezse. Seve seve çalıştığınız zaman kendinizi kendinize, birbirinize ve Tanrınıza bağlamış olursunuz. Seve seve çalışmak ve iş başarmak ne midir? Dokunduğunuz kumaş parçasını sevgiliniz giyecekmiş gibi yüreğinizden çektiğiniz ipliklerle dokumak. Yükselttiğiniz binayı içinde sevgiliniz oturacakmış gibi ruhunuzun hızıyla yükseltmek. Tohumları şefkatle dikmek, ekini sevinerek toplamak. Bütün bu verimler sevgilinize sunulacak bir hediyeymiş gibi. Yaptığınız her işi kendi ruhunuzun nefesiyle yüklemek ve çalıştığınız sırada bütün kutlu ölülerin sizi çevreleyerek gözettiklerini hissetmek. Elleri tertemiz olan kimseler suçluların her kirinden azade değildirler. Evet, suçlu ekseriyetle suçu kime karşı işlediyse onun kurbanıdır ve mahkum olan kimse nice defalar suçsuzların ve günahsızların hammalıdır. Onun için birisi sadakatsiz zevceyi yargılanmak üzere karşınıza getirirse, kocasının kalbini de teraziye koyup ölçsün ve kendi ruhunu aynı teraziye koysun. Suçluyu tokatlamak isteyen kimse, suçun işlenmesine sebep olan kimsenin de yüreğine baksın. İçinizde her kim hak namına ceza vermek ve baltasını kötü ağaca indirmek isterse, evvela köklerini yoklasın. Yoklayınca hem iyilik, hem kötülük, hem verimlilik, hem kısırlık görecek ve hepsini arzın sakin kalbinde birbirine bağlanmış bulacaktır. Ve siz, ey adalet icra etmeleri gereken hakimler, dış görünüşüyle namuslu fakat ruhiyle hırsız olan bir adamı hangi cezaya çarparsınız? Gövdesiyle katil olan, ruhu ile maktul olan bir kimse hakkında ne hüküm verirsiniz? Hareketleriyle aldatıcı ve zalim olduğu halde aynı derecede aldatılan ve zulme uğrayan kimse hakkında ne dersiniz? Izdırap, idrakinizi kılıflayan kabuğun kırılmasıdır. Meyvanın kalbini güneşletmesi için çekirdeğin kırılması icap ettiği gibi, sizin de ızdıraba aşina olmanız icap eder. Kalbiniz gündelik hayatınızın harikaları karşısında hayran kalabilseydi, ıstıraplarınızı sevinçleriniz gibi karşılardınız.